Bizler demokratik kurumların temsilcileri öncülüğünde bir araya gelerek uyuşturucuya ve fuhuşa karşı bir platform kurulması gerektiğini düşündük. Bu gerekliliği düşünmemizin temel sebebi aslında kurumlarımızın, birçok STK'nın, belediyelerin yapmış olduğu saha araştırmalarıydı. Bu saha araştırmaları bize gösterdi ki uyuşturucu yaşı maalesef özellikle Diyarbakır'da, Kürdistan'ın birçok ilinde yaşına kadar düşmüş durumda. Bu durumu dehşetle karşıladık açıkçası biz. Buna sebep olan şeyler nedir? Bunun üzerine tartışmalar yürütmek gerektiği, buna ne şekilde müdahale edilebileceği yönünde tartışmalar yürütmek gerekliliğinden kaynaklı bir araya geldik. Sistemin göz yumuşu, sistemin düşünmeyen gençlik, düşünmeyen kadın tamamen bağımlılıklarla yoksullaştırılmış bir kesim yaratma çabasının sonucu olduğunu düşünmekteyiz. Bununla ilgili de çözüm önerilerini düşünürken dünya örneklerini de göz önünde bulundurduk. Bu anlamda platformumuz bizim için çok kıymetli. Yaklaşık 5 aydır dediğim gibi aslında bu çalışmaları yürütmeye devam ediyoruz. Toplantılarımızı alıyoruz. Umuyoruz herhangi bir aksilik çıkmazsa 26 Nisan'da bir yürüyüşle deklarasyon metnimizi okuyarak platformumuzu oluşturacağız, ilan edeceğiz. Amacımız başta Diyarbakır'da ve Kürdistan'ın bütün illerinde gençliğin, çocukların ve kadınların öncülüğünde uyuşturucu ve fuhuşla mücadele etmek, örgütlü bir zeminde bu mücadeleyi devam ettirmektir. Öncelikle aslında platformun ilanı aşamasından önce biz birçok kurumumuzu ziyaret ettik. Kurumlardan temsilciler aracılığıyla öneriler, yaşanmış örnekleri değerlendirmek üzerinden toplantılar gerçekleştirdik. Bu anlamda bütün kurumlarımızın desteği ve yardımıyla öncelikle ailelere ulaşmak ve ailelerin bu anlamdaki desteğini almak bizler için çok büyük önem arz etmekteydi. Bütün kurumlarımız bunun sözünü verdiler. 26'sı ile birlikte ailelerimizle birebir görüşmeler, mahalle görüşmelerimizi yapmaya devam edeceğiz. Ailelerin mutlaka ve mutlaka çocuklarını, gençlerini, kadınları bu sıkıntılı zeminden uzaklaştıracak adımlar noktasında sivil toplum kuruluşlarına, bizlere destek olmaları gerekmektedir. Şu an biliyorsunuz önemli bir süreçten geçiyoruz. Geçtiğimiz bu süreç bir onurlu barışın gerçekleşebilmesinin yegane ölçütü bütün bağımlılıklardan, yoksulluktan uzaklaştırılmış kadınların, çocukların, gençlerin el birliğiyle örgütlenerek hareket edebilecekleri bir yapının oluşturulmasından geçmektedir. Bu anlamda bütün halkımıza, bütün kadınlara öncelikle, gençlere ve annelere çağrımızdır. Bu kampanyaya, bu platformun amacına sahip çıkmaya davet ediyoruz.
Böylesi bir platformun kurulma nedenlerinden biri toplumsal anlamda yaşadığımız sorunların geldiği boyut.
Şunu biliyoruz, 21. yüzyıl aslında toplumsal sorunların zirveleştiği bir yüzyıl. Aynı zamanda bu sorunların çözümünün de elzem olduğu bir dönem olduğunu söyleyebiliriz. Hele ülkenin gündeminde demokratik çözüm süreci söz konusuyken ülkede farklı toplumsal dinamikler çözümü isterken ya da çözüme dönük bir beklenti içindeyken toplumsal sorunların çözümü ve toplumsal sorunlara dair bir söz söyleme ihtiyacı böylesi bir platformu zorunlu kıldı. Bu platformun amacı özellikle de Amed gibi bir yerde uyuşturucu kullanan insan yaşının 9'lara kadar inmiş olması. Toplumsal anlamda yaşamış olduğumuz önemli sorunlardan biri uyuşturucu kullanımındaki artış ve toplumsal çürüme. Son dönemlerde buna dair yaptığımız araştırmalar ve farklı sivil toplum örgütlerinin düzenlediği anketlere bakıldığında toplumun önemli bir kesiminin bu konudan rahatsız olduğu gerçeği var. Biz de bu gerçeği göz önünde bulundurarak bu sorunun artık çözümünün olmazsa olmaz olduğunu, toplumun geleceği açısından bu problem çözülmeden kendi toplumsallığımızı gerçek anlamda oluşturamayacağımızı göz önünde bulundurarak böylesi bir platformu kurma ihtiyacı duyduk. Yani bu bağlamda düşünüldüğünde platformun amacı başta uyuşturucu olmak üzere günümüzün fuhuş, bahis, kumar ve benzeri problemlerinin çözümüne dönük bir söz söyleme. Uzun bir süredir buna dönük hazırlıklar var. Bu çalışma kentin bütün dinamikleriyle tartışılarak, konuşularak planlandı ve kentteki birçok sivil toplum örgütünün de içinde yer aldığı bir platform. Uzun bir süredir hazırlığı yapılan bu çalışma 26 Nisan'da kentin bütün dinamiklerinin, siyasal yapıların da içinde olduğu bir yürüyüşle deklare edilecek. Bu problem salt bu platformun problemi değil ya da bu problem salt siyasal yapının ya da toplumun sivil toplum örgütlerinin problemi de değil. Bu problem toplumun ortak sorunu, özellikle de halkımızın sorunu. Çünkü uyuşturucu kullanma yaşının 9'a düştüğü bir kentte hiçbir aile, hiçbir birey kendisini rahat olarak düşünemez. Düşünmemeli de. Bu denli gençliğin uyuşturucu batağına battığı, toplumun Artık kendi değerlerini yitirdiği, toplumsallığın ciddi anlamda dumura uğratıldığı bu koşullarda halkın farklı kesimlerinin, toplumun farklı dinamiklerinin bu konuda duyarlı olması gerektiğinden yola çıkarak bir çağrı yapıyoruz. Yani bu sorun halkın ortak sorunu, bu sorun kentin bütün dinamiklerinin sorunu. Dolayısıyla herkesin bu platforma dair hem söyleyecek bir sözü vardır, hem de bu sürece dahil olarak katkı sunabileceği bir ortam var. Bütün bunları göz önünde bulundurduğumuzda 26 Nisan'da Amed'in bütün dinamiklerini halkımızın kendisinin yanımızda yer almasını istiyoruz.